Arkadaşlar bizim araba. Bu kadar da arkadaşlar. Bunlar da öbür arabalar. İçini göstereyim size. Ya da bekle. Arkasını bir göstereyim size. Arkayı da göstermeyeyim arkadaşlar. Arkada sizin göremeyebileceğiniz bir şey var. Boş verin. Ona bakmayın siz. Böyle R harfi bu koltuğu ısıtıyor. L harfi de bu koltuğu ısıtıyor. Bu da şu da direksiyonu ısıtıyor. Bura kaporta. Bura arkadaşlar soğutucu. Yazın falan yolda giderken mesela terledik diyelim, soğutuyor. Bir dakika arkadaşlar. Burada kahve koyma yeri. Kahve, su, işte bir şey koyma yeri. Böyle. Şimdi iniyoruz. Hop. Şunlar da bizimkiler. Şimdi öbür arabaya geçiyorum. Birinci arabayı gösterdim, ikinciyi gösteriyorum. Bunu en son göstereceğim. Delikten görebiliyorsunuz.
Arka kapı açılmıyor bu arabada. Bozuldu. Bir dakika. Hoppala. Tamam. Bunun içi biraz eski ama olur o kadar. Kapı durmuyor arkadaşlar, yoksa göstereceğim. Heh, durdu. İçi böyle, arkayı göstermeyeyim. Hop, gösterdim, kapattım. Hareket ediyor muydu? Ekle. Hyundai Galloper mıydı? Aynen Galloper. Oyuncak böyle. Yerden bulmuştum bunları, böyle arabaya koydum. Oyuncak değil. Yerden buldum. Fişekler. Allah, yere düştü. Bazı insanlar böyle sıkmış, yerden buldum ben de. Şimdi üçüncü arabaya geçtim. Tucson. Hyundai Tucson. Bunu en son göstereceğim. Bagaj açık. Burada telefon numarası var. Boş verin. Düğme ile çalışıyor. Bunda da koltuk ısıtma var. Bu buranın, bu da şu da buranın. Ama bunda direksiyon ısıtma yok. Böyle bir şey. Böyle çıkıyor bazen. Ama tekrardan takılıyor. Böyle taktım. İçinde bunlar var. Sigara da var. Ondan sonra arkayı göstereyim. Bunda arkayı gösterebilirim. Çünkü sizin göremeyebileceğiniz bir şey yok. Şunları göstereceğim. Kapıyı kapatayım bir. Bu koltuk ısıtma kapıda bu arada. Kapıda şöyle koltuk ısıtma var. Bu şuranın, ortada yok. Burada yok. Buranın. Bu da ekleyin arkadaşlar. Gösteremedim. Şura, bu da buranın.
Dediğim gibi burada yok. Kamerayı kapattım arkadaşlar. Bu da işte camı açıyor. İnelim. İnelim. Çıkabilirsem. Hop. Bu da bagaj. Annem geliyor. Az önceki arabada göstermediğim bir şey unuttum. Bunda Toyota Hilux'ta göstermediğim bir şey unuttum. Hyundai Tucson düğmeyle çalışıyordu ya. Bu da düğmeyle çalışıyor, onu göstermedim. İşte düğmeyle çalışıyor. Ama bu arabada arkada yok. Bizimkiler.